Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Kalp Yarası'ndan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. Dizimizin heyecanla beklenen altıncı bölümünden çok güzel kareler geldi. Herkes bu kareleri paylaşıyor. İşte sizler için yepyeni bölüm görüntüleri. Eğer sizler de Kalp Yarası'nı beğeniyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.